Batmanlı çocuktan Maliye Bakanı'na ders olacak sözler. Sayın Şimşek 10 yaşındaki hemşehrin bak ne diyor manşeti var. İşte o çocuğun yürek sızlatan konuşması. Dolar olmuş 32 lira, çıkacak 100 liraya. Bozuk ekonomi beni etkiliyor. Nasıl evleneceğim? Her şey pahalandı. Dondurma alacaktım 20 lira. Ben küçükken 5 liraydı. Benim 20 liraya dondurma alacak durumum mu var? Küçükken her şey çok ucuzdu. Ama şimdi neler neler olmuş. Ben gezemiyorum bile. Evet, sokak röportajında konuşan 10 yaşındaki çocuğun sözleri sosyal medyada olay oldu. Vatandaşlar Mehmet Şimşek amcasına izletin bu videoyu dediler.
Şimdi 10 yaşındaki bir çocuğu gazeteye basıp da ya dondurma alamıyorum, çikolata alamıyorum, şunu alamıyorum, bunu alamıyorum, şöyle oluyor, böyle oluyor. Ya oğlum, buradaki mantık ne? Ya sözcü ne yapmaya çalışıyorsun? Ya küçük bir çocuğu kullanarak ya güya Maliye Bakanlığı'na, Ekonomi Bakanlığı'na ayar mı veriyorsun? Ulan oğlum, lan bizim ayağımızda iskarpin ayakkabı yoktu lan. Soğukluyu lastikle gittik okula bizler. Çıt çıtlı lastik ayakkabıyla gittik. Naylon ayakkabıyla okula gittik ya. Allah Allah. Ortaokula başladığımda benim
Evet.
babam kendi takım elbisesini terziye bana göre diktirdi. İskarpin alamadı lan. Takım elbisenin altında ilk okula gittiğimde soğukluyu lastikle gittim. Bütün millet bana gülüyordu. Hayırdır oğlum? Allah Allah. Her şeyi de karamsar yapmayın oğlum. Lan biz geçtiğimiz günlerde yine söyledim lan. Sabah tarhana çorbasıyla öğleyin bulgur pilavıyla akşam makarnayla büyüdük oğlum. Allah Allah. Herkes güllük gülistanlık içinde yaşamayı ister. Herkes bolluk içinde yaşamayı ister. Tamam. Her şey var pahalı. İyi de kardeşim bunun sorumlusu ben değilim ki. Devlet değil ki. Kim? Bizim içimizdeki açgözlüler. Öyle değil mi? Açgözlüler derken neye kastediyorum biliyor musun?
Evet.
Ev sahiplerini kastediyorum açgözlü derken. Gıda üreticilerini kastediyorum. Aracı kurumları, kuruluşları, kabzımalları kastediyorum açgözlü derken.
Evet.
Anlatabildim mi? Bir sürü açgözlü var. Asgari ücretle çalışan açgözlüleri de söylüyorum. Asgari ücret niye ucuz ucuz diyordunuz? Al asgari ücret oldu 17 bin lira. 3500 lira, 5000 lira alırken 1000 liralık evde oturuyordunuz. Şimdi 15 bin lira oldu.
Ne oldu? Asgari ücret arttı da. İyi mi oldu?
Öyle, öyle oldu vallahi Kerim Bey.
Asgari ücret
Evet.
eğer düzenli artsaydı, birden böyle yükselmeseydi, 17 bin lira olmasaydı bugün ev kiraları da 2500-3000 lira olacaktı. Onlar artırdıkça bunlar artırdı. Bir de asgari ücret tespit komisyonu diye bir komisyon var. Komisyondaki üyelerin hepsine bakıyorsun, hepsinin tuzu kuru. 2-3 yerden maaş alıyorlar. Aylık 250 milyar, 300 milyar gelir olan adamlar asgari ücret tespit komisyonunda çalışanın ücretini belirliyor. Bıraksana, ben işveren olarak ne kadar emek sarf ediyor, çalışıyorsa onun hakkını ben vereyim.
Evet.
He? Çalışan da aynı alıyor, çalışmayan da aynı alıyor.
Çalışmayan da aynı oluyor.
Böyle saçma şey olur mu ya? Allah Allah. E şimdi koymuşlar bir çocuğa, ben dondurmayı yiyemiyorum.
Evet.
Oğlum senin anan baban yok mu?
Yiyemiyormuş.
Ağaç kovuğundan mı çıktın?
Alamıyormuş.
He?
Alamıyormuş, ekonomi çok bozuk demiş. Ekonomi hiç iyiye gitmiyor demiş 10 yaşındaki çocuk. Efendim ekonominin direksiyonunda olan Batmanlı Maliye Bakanı Şimşek ise faturayı halka kesmiş Kerim Bey.
Ya faturayı az önce ben de faturayı halka kestim.
Evet, halka kesmiş.
Ya az önce ben de kesmedim halka.
Evet.
Sana kestim, bana kestim, ona kestim, şuna kestim, herkese kestim. Herkes sorumlu. Ekonominin böyle olmasından.
Çok doğru.
Devlet sorumlu değil ki kardeşim.
Çok doğru. Yani manavından tutun, manavından tutun.
Siz sorumlusunuz. Ya halk olarak siz sorumlusunuz.
En basit. Evet. Fiyatlar.
Allah Allah. Siz böyle yaptınız. Niye bir protesto etmeyi bilmiyorsunuz? Domates olmuş. Kışın 90 lira, salatalık olmuş 120 lira. Niye protesto edip almıyorsunuz? Bırakın çürüsün laflarda. Protesto edin. He?
Aldılar herkes.
Hep sizi kandırdılar.
Evet.
Protesto alıyorsunuz. Şimdi ağzımdan yine bir şey çıkacak.
Güçleri var, alıyorlar diye devam edildi artışlara.
Ya alıyor kardeşim herkes. Herkes alıyor ya.
Alıyorlar.
Allah Allah.
Tabii tabii. Yok, alındı.
Alıyor.
Alındı yani. Evet.
Geç onları. Pazarda 30 lira olan salatalık. Marketlerde 90 liraydı ya. 99 liraydı. Gidip alıyordu adam. Adam seni onu bunu düşünmüyor ki. Alıyor. O aldıkça fiyat artıyor. Hiç kimse birbirini düşünmedi. Kendini düşündü. Herkes kendini düşündüğü için ekonomi böyle oldu. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz.